Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler.
Selamun aleyküm kıymetli izleyicilerim. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. İyi ki de geldiniz. Bugün neler yapıyoruz? Perdemizi takıyoruz artık mutfağımıza. Ta bir zamanlar gittik perdemizi seçmiştik hatırlarsanız. Gel gelelim bugüne nasipmiş. Evvelsi gün yapacaktı Hasan aslında akşam. O gün de uyudun nasıl biraz? Uyudun.
O gün de uyudum.
<laughs> Meyve neydim yedik de.
Öyle arkadaşlar köye çağırdılar. Öyle kaldı.
He.
Bunu niye biri böyle açık bir iş yapmıyor? Perde şu şekilde arkadaşlar.
Perdemiz bu şekilde. Çevir Hasan bu tarafa doğru. Görüyorsunuz güzellerim. Çok inşallah güzel olacağına emin gibiyim. Öyle hissediyorum. Ben dayımgilini orada gördüm. Çok beğendim arkadaşlar. Bir de bizim buraya şuraya store perde yaptık görüyorsunuz.
Burası önü değil mi? Şura arka mı? Ayrı mı iki tarafta?
Aa, iki taraf da aynı gibi sanki. Üst taraftan belli değil mi? Üstü de aynı.
Üstten aynı şöyle şeyler. Şunlar da takma yerler şöyle.
Şu şeyler aynı mı? Şu ip bölümleri de aynı. Şöyle parlak bir şey var arkadaşlar, kumaşı.
Bak şöyle bir.
İstersen katlayıp takmayacaksın mı? Öyle mi takacaksın? Sadece üstte mi olacak o vidalar?
Bir de aşağıda dolu, üstte de olacak.
He, orada da olacak çünkü de o yüzden.
O zaman nasıl açılıyor bu perde? Açılmıyor mu? Öyle mi kalıyor? Çekince ipten mi açılıyor?
Yo, alttan toparlanıyor. Bence şey aşağı vidalanmayacak.
Allah Allah, vidalamaz olmadan ona göre kaç tane olmaz. Onlar hep alacak. Bence şunları bir vidalayalım, ona göre bakalım.
He, bence de. Bir deneyelim. Bu arada şu...
Ver bakalım matkabımızı önce bir.
Aman dur.
Burayı vidaladıktan sonra göstereyim arkadaşlar.
Evet kıymetli izleyiciler, mutfağımın perdesi sonunda oldu. Birazcık ufak tefek savaşlar oldu.
Olur o kadar.
<laughs>
Arkadaşlar şu ikinci şeyimiz olduğunda buranınki daha şey güzel oldu şey olarak. Görüntü olarak öyle kenarlara yaptık. Ama buranın da işte eksisi şu şey var.
Evet.
Şu gider şeysi var. Ondan dolayı biraz çıkıntılı.
Pervaz mı? Ne diyor ona? Pervaz değil mi?
Pervaz mı işte? Neyse o.
Havalandırma diyelim.
Havalandırma şeysi var. Ondan dolayı bu biraz çıkıntılı olduğu için dışarı yapmak zorunda kaldık.
Doğalgazın şeyi.
Buranınkinde şeyler girmez diye düşünmüştük. Onu da içten doğru yaptım. Yani böyle kenardan daha az diye böyle yapmıştım şuraya. Ama ikincisine çözdük. Şöyle.
Hı.
Gördüğünüz gibi.
Bence muhteşem oldu. Ellerine sağlık hayatım. Hani bir tane reis var ya Hasan, evde babamız çalışırken her bir yana kaçıyor.
Güle güle kullan.
İzdiham oluyor diye öyle yani arkadaşlar.
He.
Hasan evde bir iş <laughs> yapıyorsa savaş çıkabiliyor.
Bizimki de öyle. Yüksel olmaz, bu olmaz diyor. Yüksel'e kaçtırdım arkadaşlar. Ömer de zaten hiç gelmedi.
İyi ki. Ben de ev süpürmeyle kaçacaktım da.
Ama görüntü olarak da iyi oldu. Hem de hani ben şey olarak sevmiyorum arkadaşlar. Burada biz aldık şu şeysi de duruyor. Hatta onu da söksem olurdu orada.
Aynen sök de o da gitsin. Oralara da şu yapışkan oluyor ya su. Yukarıya şey yuvarlak mobilya yapışkan, ondan yapalım dört yerine.
He. He, vidalar sökülmez.
Hı hı.
Ondan sökelim. Onu da şeysi oradan kalksın.
Evet.
Hani ben perde açık olunca sevmiyorum arkadaşlar. Hani ne kadar da ikinci katta olsa yoldan geçerken falan burası gözüküyor. Bulaşık şey yıkarken sevmiyorum. Anca da Cansu şey yaptım. İyi oldu şimdi kalan.
Çok güzel oldu. Ben çok sevdim.
Şöyle de.
Bulaşık yıkayacağım vaktim kaldıracağım şirinci.
Sabah olunca açarız böyle.
Boş yapmayınca.
Perdeye hem su gitmesin diye.
Ha.
Vallahi böyle. Bu perdemiz de bize hayırlı uğurlu olsun diyelim. Ben gerçekten çok sevdim.
Şunu hatta ters olmuş o bunun şeysi.
Vallahi ipi mi ters olmuş?
İpi baksana, bunun ipini buraya şey yapmışsın.
He, için dışından takmışsın. Bir de Hasan diyor keşke buraya gri alsaydın diyor arkadaşlar.
Ha, buraya.
Sizce nasıl olmalıydı? Gri de sanki ortada çok şey durmaz mıydı böyle?
Bence gayet güzel dururdu. Çıkmıyor ben ama.
Olsun. Olsun hayatım. Bir dahakine de gri alırsın.
Aman aman ben kalamam. Arkadaşlar bu kaç perdeye bedel?
<laughs> Vallahi fiyat olarak da yüksek. Bir de emek olaraktan da yordu bizi.
Yok şey olarak iyi, ben sevdim. Kolay yapılıyor da.
Başta bir çözemedik ki onun şeysi oldu.
Ha.
Çöpümü tanere koydum bari. Yılgımdan. <laughs> Annem. Bakayım sana.
Şöyle kalacak sadece bak. Şöyle olduğunu. Ha bak. Gördün mü? Tam sıfır oldu.
Hı. Bu şekilde.
İpini de kesebiliyorsunuz arkadaşlar şunu şöyle.
Onlar kessek iyi olur biliyor musun? Altta su sıçrar ne derse kirlenir.
He, şuradan şöyle kesebilirsin onları zaten şey yapmış.
Hı hı.
Fazla makas yok mu? Getir de ben keseyim.
Var. Yok annem görmedim. Ne iş yapıyorsun da?
Gayet de güzel oldu.
Al canım.
Bunlarınki de doğru, o da doğru. O da doğru. Yukarılar nasıl?
Dur videomuz durunca bakayım annem. Sen orada evcik yapa dur minderlerine ama soğuk orası üşürsün.
Şu yukarılara da bakın mı? Duvarların iplerine dikkat etmediyse onları da değiştirelim. Birinkini buradan takmışsın. Şöyle gelmiş.
O da aynı değil mi? Bu da aynı. O taraf da aynı.
Tamam, onlar geç. Hı. Yukarılar iyi ya.
Aynen.
Şöyle sonda.
Ha.
Açarken de kolay açılıyor.
Tamam. Muhteşem. Pencerelerimi neydim sildim arkadaşlar tertemiz. De yine de sinekler giriyor, bir daha bir dolandırırım.
Kesiyorum o zaman bu ipleri. Şuradan keseyim şöyle.
Kes. Bir de güzellerim yukarıda şu diğer store perdem varken o kadar zordu ki cam silmek. Onu çıkarıyordum, tekrardan geri takıyordum. Takarken kırılacak diye korkuyordum. Öyle ufak tefek sıkıntılar olabiliyordu. Şimdi çok şükür iyi oldu.
Şunlar dursun mu keselim.
Onlar da kes, su gitmesin yeter. Bir de görüntü olarak da çirkin duruyor baksana. Ha? Aynı illerin evi gibi oldu Asu.
İyi oldu ya, güzel.
Vallahi çok güzel oldu.
Benim gözüm yaymaya devam. Hadi görüşürüz.
<laughs> Hadi bakalım.
Anne hadi baba.
Sizlerden yorumları bekliyorum güzellerim. Cansu gri mi olsaydı yoksa beyaz mı güzel diye söylerseniz yorumlara bekliyorum sizleri.
Oy canım benim. <laughs> Eymen de sizlere merhaba demek istedi arkadaşlar. Şöyle bir de Eymen'imizi görün.
Anne babamdan korkma, geçmiş.
Şöyle meyvelerimizi koyduk arkadaşlar. Şu hurmalar çok güzel. Geçen hafta pazardan aldık. Bunu satan abi dedi ki normalde bir kasası 200 liraymış. Bunu 250'ye. Çok olur abi yiyemezdik dedim ama maşallah herkes bereketinden gelir hesabı. Bitirdik bile. Herkes kendi bereketini yiyor vallahi. Misafir berekettir. Şimdi meyve saatimiz. Çayımızı içtik, tatlılarımızı yedik. Bulaşıkları Rahimemle beraber toparladık. Sıra geldi meyveye. Ondan sonra bir kahve yaparız. Türk kahvesi, Nescafe. Öyle. Bizlere afiyet olsun. Tekrardan selamun aleyküm kıymetli izleyicilerim, herkeslere merhabalar. Bugün günlerden salı. Dün misafirlerim vardı. Zaten dünkü vlogumda gördünüz. Dün akşam hep buralarımızı, bulaşıklarımızı derledik, toparladık güzellerim. Rahimemle beraber görüyorsunuz. Bunlar da hep yıkandı, çıkarılacak biraz sonra. <clears throat> Şimdi yükselme kahvaltı hazırlıyorum. Şunları da gelirken çocuklar almışlar. Sağ olsunlar. Şöyle. Bunlardan akşam yedirmedim. Bir tane jelibon yemiş olmaları lazım. Öylece de kaldı. Çünkü uyudular. <clears throat> Perdemizin son halini sizlere göstermek istedim. Mutfak sanki şey gibi dışında kepenkler olur da açan ya, öyle gibi hissettirdi bana mutfağım. Bu arada yumurta koydum, haşlanıyor. Yükselme kahvaltı hazırlayacağım. Bunun yarısı niye yanmıyor ya? Su mu damladı ki? Bir daha deneyeyim. Ah, gitti. Hepsini yitirdim. Neyse şu diğer şeyi koyayım. Keşke yiyse arkadaşlar. Vallahi neler neler olacak ama yemiyor. Yüksel'in öyle bir huyu var. Kahvaltıyı hazırlıyorum. Ondan sonra şu dünkü kavurduğum çekirdeği. Bu kadar kaldı. Onu da şöyle buzdolabı poşetine ana ağzı açılmış. Buna koyuyorum. Bunun içine bayat kalmış. Burada da meyvelerimiz var. Dün meyvemizi de yedik. Bir kahve içmediler. İçelim dedim, durmadılar vallahi. Akşam herkes gidince normalde evlerimi temizleyecektim, süpürecektim. Hemen çocukların uykusu geldi. Onları Hasan uyuturken ben de evlerimi çektiriverecektim. Geride hem yorgundum hem de gece ev temizlemek ya da süpürge yapmak onlar evin bereketini şeyini kaçırırmış ya. O yüzden yapmadım. Sabaha bıraktım.
Buralarım temiz zaten görüyorsunuz. Hiç batmadı. Çoluk çocuk olsa batar da kimse yok. Kendimizdik. Eymen vardı. Eymen de zaten telefondan oynuyor çocuk. Bugün perdemizi beraber açalım sizlerle. Hı. Vallahi çok memnun kaldım arkadaşlar. Aldığımızda dün hani takma aşamasında birazcık şey oldu. Yapamadık. Yaptık yapamadık derken birazcık atışmalarımız oldu ama olduktan sonra da çok güzel oldu. Böyle güzeller. Evlerimiz temiz. Bugün işte bir süpürge yapacağım. Kur'an kursuma gideceğim ondan sonra. Bence bu yumurtalar yüksele gitmez, yetişmez saatine. Sizlere bir de oturma odasını göstereyim. Burası da bir süpürülecek. <clears throat> Şöyle. Fazla bir şey de yok zaten görüyorsunuz. <clears throat> Lan boğazım. Buralar doldu arkadaşlar. Maşallah biz de şuralara oturduk. Arda oraya oturdu. Rahim oraya oturdu. Ben sonra çocuklar derken öyle. Annem zaten yerde oturuyordu. Dün şeyde gördüğünüz videomda. Allah nasip eder de ileride ben buraya bir koltuk takımı alırsam. Sizce de söylediğim mantıklı değil mi arkadaşlar? Hani şu an değil. Zaten gördüğünüz gibi koltuklarım gayet güzel. Ben seviyorum da bunları. Bir de arkadaşlar biz bunları hiç kullanmadığımız için sanki bunlar benim gözümde şey gibi sıfır bugün almışız gibi. Ben öyle hissederim hep. Çünkü söylediğim gibi hiç kullanmadım. Evlendim, bir odaya koyduk biz bunları. Kayınvalidemle beraber diğer taraflardaydık zaten. Öylece bunları hiç kullanmadık. Kimisi de demode geliyor, kimisi de çirkin geliyor ama ben çok seviyorum. İleride eğer alırsam güzellerim. Şuraya böyle yine bir bütün, şuraya da bütün, şuraya da bütün, bir de buraya bütün. Bunu da mutfağa götürürüm diye düşünüyorum. Diğerini de balkona çıkarırım diye düşünüyorum masalarımı. Sizce nasıl fikir? Buraya ben hiç şu ikiliden almayayım. Direkt şöyle şuraya kadar bütün olsun istiyorum. Hepsi 1, 2, 3, 4 tane.
O zaman L koltuk al anne.
Yok annem, L almam. Ben onları sevmiyorum, L koltukları. Değişik geliyor, bilmiyorum.
L güzel.
Ben öyle düşünüyorum güzellerim. Evimiz bir geniş ve misafir geldiğinde gerçekten yetmiyor, yetişmiyor. Geçenki gelen Gücünkayalı misafirlerimin geldiği günde biz yerde oturduk bayanlar olarak. Annem yerde oturdu. Sonra çocuklar burada oturdu derken o günde biraz şey oldu. Öyle. Olsun bakalım, her şeyin hayırlısı diyoruz. Videonun devamında görüşürüz. Şimdi Yüksel'in üstünü bir giydireyim. Uyandı kuzum da. Esmer şekerim. Bugün sabah 6'da uyanmışım. Azıcık durdum, geri uyudum. Yorulmuşum herhalde.
<laughs> Ömer uyuyor, Hasan uyuyor. Yüksel'in götürüleceği saat uyandırıyorum ben Hasan'ı. Hadi çocuğu götür diye. Ne annem? Sen formalarını ben bir getireyim. Evet güzel izleyicilerim, ben bugün bir geçmiş olsuna gittim geldim arkadaşıma. Ondan sonra şimdi Kaan'ım geldi, beraber kahve içiyor. Tatlıdan yiyecek inşallah. Kimse kimsenin nasibini yiyemez valla. Bu da Kaan'ıma nasipmiş. Ne yaptın kardeş?
İyi yaptınız. Siz ne yaptınız?
Bugün tatil günüymüş Kaan'ı, dolanıyormuşum şöyle. Bir de çocuklara bakım demiş, çocukları özlemiş.
Kim?
Dayın sizi özlemiş. Dayın hiç pas bilmiyorsun, daha oyuncak arıyorsun annem.
Ne yapayım arabamı seviyorum.
Ne yapayım diyor. <laughs>
Gelin sarıldı kapıdaki gelin.
He. Yüksel de okuldan aldık geldik Elif'le beraber.
Cümleten selamlar arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler. Kahve içelim. Aksaray'a gideceğim inşallah.
Anne bu çöpe at. Niye baba?
Mutfağımıza götür de atalım annem.
Bu
Çekirdek ama iyi.
Hadi götür.
sevkiyatımız var Yükselciğim. İzmit'e göndereceğiz nasıl olursa. Alan abimize hayırlı olsun.
İnşallah. Ben şöyle gitmeden evlerimi hep temizledim.
Duruyor arabam.
Görüyorsunuz her yerleri süpürdüm. Mutfağımı toparladım. Buraları toparladım. Gittim geldim. Herhalde 1,5 saat anca durduk.
Onu ben aldım.
Bir kahve içtik. Ondan sonra bir tatlı matlı yapmış.
Bu arabayı ben aldım.
Ellerine sağlık.
Sarı var mı ki?
Tatlımızı da yedik.
Var aynı rengi.
Geldik.
Bu mu? Aldım onu. Sattın mı? Okula götürdüm 25'e sattım.
O zaman videonun devamında görüşürüz.
Ya.
Arkadaşlar ta uzaklardan görüp de merak ettiğim o camimizin yanına doğru geldik biz.
Daha yeni güzel daha.
Olsun annem uyansın, kendine gelsin azıcık. Biz şu anda Aksaray'a doğru geldik güzellerim. Kaan gitti. Ondan sonra Kaan da, Hasan da buraya kuş göndermeye geldi.
Güvercin göndermeye geldim arkadaşlar.
Güvercin göndermeye. Biz de bir şöyle dolaşmaya geldik çocuklarımla. Şimdi kuşları götürürüz değil mi? Çünkü anca mı yetişiriz?
Anca gideriz.
Değil mi?
Onları göndeririz.
Tam gün batımındayız. Şu anda saat 5:13 geçiyor, 14 geçiyor. Bak çocukların gezdiği yeri. Selam ver, çocuklar sana selam verdi.
Görmedim ki.
<laughs>
Yola bakıyorum ya, yukarıda olduğu çıkıyor.
He. Öyle el kaldırıyor çocuklar.
Bizim köyün çocukları gibi yer onlar da.
He.
Burası zaten mahalle gibi bir şey ya. Köy, kasaba gibi aynı.
Ben bu tarafa daha önce hiç gelmedim.
Kasaba
Mahalleymiş bura.
Yok yani mahalle de bir bayır mahalle aynı kasaba gibi yani. Çarşıdan biraz uzak.
He.
Ama tanıdık geldi bu güğümcü amca değil mi?
Simitçiye bak, taburlarda gezer He.
Başında güğüm taşıyan.
Düğünlerde oynar ya.
He. Ev buralarda belki de.
Allah simit satıyor herhalde evden ziyade bence.
Şuradan şöyle inerken Niğde'ye gittiğimizde böyle bir yerden indik, hatırlıyor musun? Aynı o mahalle gibi geldi.
Ya şey olarak biz o taraflardan boşa gitmiştik o tepelerden şey mahallelerden ne.
He.
Dün biz normal şeyden gittik. Ben normalde 500-600 lira keserler yolda belliyordum. Az kesiyorum. Normal Ankara'ya gidince öyle kesiyorlarmış.
Aman ha.
Dün arkadaşımla gittiğimizde 80 lira mı ne kesti? Hani öbür yoldan gitmenin şey yok. Hani ben hem gezerim hem de ne öyle oğlum? Bayan üstümüze çıkacak. Koca yolda <laughs> çizgisinden gitmiyor tabi bizim buradan sürüyor arabayı ya.
<laughs> Allah. Hı.
Geri uyudular.
Uyudu mu? Dün biraz geç uyudunuz ya, 11'e geliyordu o yüzden. Şimdi o şeye doğru gideceğiz. Otogara doğru. Oradan kuşları göndereceğiz. Kıymetli izleyicilerim, ben nerelerdeyim? Bugün Yasemin Sultan'ıma doğru geldim. Vlogumun devamında sizlere neler yaptım çekmek istedim. Annem günüm buradayım güzellerim. Şimdi annemle beraber tatlı yapıyoruz ondan sonra. Yaprak pişirdik. Normalde hep beraber oturacaktık annemgille. Sonra teyzelerimin de misafir olarak geldiğini duyduk. Geleceğini duyduk. Aradılar böyle böyle size geleceğiz diye. Buyurun gelin dedik. Hemen tatlı yapılışına koyulduk. Tatlımı yaptım, şerbetini kilerimize koydum. Onun soğumasını bekliyorum. Babamla ceviz aldık geldik. Onu da kırdık bir güzel. Şu kadayıflı tatlı var diye ondan yapacağım güzellerim. Annemgilde de kadayıf var. Babam da bunu normalde ekstradan seviyor. Bir de misafirlere de güzel oluyor. Annemin vloguna gelirseniz eğer, hani tarifini soran bir iki tane izleyicim vardı. Oralarda oradan da görebilirsiniz neler yaptığımızı. Ömer'im burada biraz telefon keyfi yapıyor. Normalde biliyorsunuz biz çocuklarımıza telefon, televizyon vermiyoruz. YouTube yok yani. Normal Minikago'dur ya da ne bileyim TRT Türk ya da TRT Çocuk, oralardan film izliyorlar.
Normal oyun var değil mi?
Yükselim şu ara TV2'ye sardı. Oradaki eski filmleri izliyor. Hoşuna gidiyor gayet de. Öyle bir annemgilin buraya gelince telefona bakıyorlar. Kayınbabamgilin orada da arada bir YouTube izliyorlar. Şimdi Yükselim ödevlerini yapacak. Hadi annem artık ödevlerine bir otur. Hayat bilgine başla, ben Türkçen getiririm.
Hayat bilgim
Neden?
Kitabım var. Sadece şeyim yok.
Tamam, kitabında ödev var annem.
Kitapta mıymış?
He.
Türkçem yok ama.
Türkçe zaten Türkçe yaz yazma var. Türkçe'de ne biliyor musun? FBL şey yazacağız. Hikaye yazılacak. Hayvanlar, bitkilerin olduğu bir tane hikaye sen yazacaksın.
Şeyden aldın mı? Hı, odamdan kitabımı. Odaya koydum ben kitabı.
Çantandaydı kitabın. Ben Türkçe kitabını çantana koydum. Hayat bilgin herhalde.
Hı, tamam. Sesin kısa.
Öyle yani güzellerim. Sizlere de bir iyi akşamlar dileyeyim istedim. Misafirlerimiz gelince biraz burada oturur. İsteyen diğer odada çoluk çocuk. <sighs> Şöyle bir de kaynanesimin anneme aldığı hediyeyi de bir göstereyim sizlere. Annem sever diye gitmiş kardeşim şöyle çok güzel bir hediye almış. Vallahi arkadaşlar hediyenin büyüklüğü küçüklüğü nasıl oldu ne oldu değil de düşünülmek sevilmek çok önemli. Annemiz hepimizin kıymetlisi. Herkesin annesi kendine kıymetli tabii ki de. Görüyorsunuz Kaan'ım da anacığıma böyle hediye almış. Çam sakızı çoban armağanı. Aynısından dayımgilde de var. Esra yengemgilin orada görmüştüm. Çok da güzel bence. Bende de bunun biraz daha düz hali var şu tarafları. Ben de Aksaray'dan almıştım. Annemin şu çiçek saksısının içine diyorum ki anneme pampas getirelim anne ondan koyalım diyor. Annem de pasaj dökülürse ben sıdalanırım kızım istemem diyor. <laughs> Dökülmüyor aslında saç spreyi yapınca ama bakacağız artık annem isterse denk gelen bir yerden anneme de getireceğim ondan. Vallahi bugünümüz böyle güzellerim. Biraz sonra misafirlerimiz gelir, evimiz şen şakrak dolar inşallah. Herkeslere iyi akşamlar dileyelim. Sonraki vloglarımızda görüşürüz. Sizlere bugünkü vlogum dolu dolu hem perdedir hem gezmedir. Öyle böyle vlog oldu. Herkeslere iyi akşamlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Abone olmak, yorum yapmak, HYP puanlarınızı göndermek tamamen ücretsiz. Sizlerin destekleri her zaman söylediğim gibi sizlerin sayesinde biz buralardayız. İyi ki de varsınız. Hoşça kalın, dost kalın, kanalımda kalın.